Merhaba. Öncelikle tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım. 8 Mart Dünya Kadınlarının özgürce yaşama taleplerini dile getirdikleri, toplumsal sorunlarını dile getirip omuz omuza mücadele verdikleri bir gün. Dilerim ki bu omuz omuza mücadelemiz sadece 8 Mart'ta sınırlı kalmayıp tüm kadınların toplumsal, hukuksal sorunları çözülene kadar sürdürülmesi. Maalesef ki toplumumuzdaki her iki kadından biri şiddetle baş etmekte. Son yıllarda da artan kadın cinayetleri, kadınların sırf kadın oldukları için vahşice katledilmeleri toplumumuzdaki en büyük, en önemli problemlerden biri. Bu yüzden bugün bir kadın şiddet gördüğünde ne yapmalı, ne gibi bir yol izlemeli bundan bahsedeceğim. Öncelikle şiddet kavramı sadece fiziksel olmayıp bireyin ekonomik, cinsel, psikolojik olarak şiddet görmesini de içerir. Peki eşimizden, sevgilimizden, beraber yaşadığımız kişiden şiddet gördüğümüzde ya da çevremizde şiddet gören bir kadına tanık olduğumuzda ne yapmalıyız? İlk yapmamız gereken şey gerekli adli ve idari yerlere başvurmak. 155, 156, 183 gibi acil yardım hatlarını arayıp yardım talep etmek. Ya da telefonumuza indirdiğimiz KADES uygulamasıyla acil yardımda bulunmak. KADES uygulamasını indirdiğimizde, TC'miz ile giriş yaptığımızda Emniyet Genel Müdürlüğü'nden gelen aktivasyon kodu ile acil bir durum olduğunda konumumuzu açarak, konum bilgisini açarak yardım çağrısında bulunduğumuzda en yakın emniyet güçleri olaya müdahale edebilecek. Eğer fiziksel olarak bir şiddet gördüysek, durumu polise, jandarmaya, savcıya anlatmalı, talepte bulunmalı, herhangi bir sağlık kurulundan aldığımız darp raporuyla aile mahkemesine dilekçe verilerek şiddet uygulayan ve şiddet uygulama ihtimali olan kişiler hakkında uzaklaştırma gibi önleyici tedbirler talep edebiliyoruz. Hukuki destek için bulunduğunuz yerdeki baroyu arayıp hukuki yardım alabilir ve Kadın Hakları Bürosu'ndan gerekli yardım alma konusunda istekte bulunabilirsiniz. 6284 sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine dair kanun kapsamında yapılan işlemler için masraf alınmamakta. Bu işlemlerle beraber bir boşanma davası açmak isterseniz ve ekonomik gücünüz buna elverişli değilse, bulunduğunuz yerdeki baronun adli yardım bölümüne başvurarak ücretsiz bir şekilde avukat görevlendirilerek hukuki destek alabilirsiniz. 6284 sayılı kanun kapsamında verilecek tedbirler ise uzaklaştırma, korunan kişinin iş yerinin değiştirilmesi, korunan kişinin evli olması halinde müşterek yani ortak yerleşim yerinden ayrı bir yerleşim yerine verilmesi gibi kararlar verilebilir.
Hayati tehlikenin bulunması halinde ise şiddet mağduru geçici koruma altına, sığınma evlerine alınabilir. Hakim şiddet uygulayan ya da uygulama ihtimali bulunan kişinin ortak yaşam alanından uzaklaştırılmasına, korunan kişilerin bulunduğu yerdeki iş yerlerine, evlerine, konutlarına, okullarına yaklaşmamasına yönelik kararlar verebilir. Tedbir kararı ilk defasında 6 ay verilebiliyor. Daha sonra süre devam ederken veya süre bittikten sonra bu şiddetin tekrarlanması halinde tekrar başvurup süreyi uzatmak mümkün. Tedbir kararlarına uyulmaması, yani şiddet uygulayan kişinin tedbir kararına uymaması durumunda ise 3 günden 10 güne kadar zorlama hapsi var. Tedbir kararının gereklerine aykırılık her tekrarında, her defasında 15 günden 30 güne kadar olabiliyor. Ve bu söz konusu ceza paraya çevrilemiyor, ertelenemiyor. Şiddet uygulanmış olan kişi evden uzaklaştırma kararı aldığında şiddet mağduru geçimini nasıl sağlıyor peki? Geçimimizi sağlamak için, çocuklarımızın geçimini sağlamak için yine aile mahkemesine tedbir nafakası konusunda başvuru yapabiliyoruz. Ayrıca şiddet mağdurlarının ihtiyaçlarının varlığının tespiti ve eşin nafaka verme durumu olmaması halinde sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına başvurulması da mümkün. Şiddet görüyorsanız şiddet gördüğünüz kişi sadece aile hukuku bakımından değil, ceza kanunu bakımından da bir ceza soruşturması geçirip yargılanacak. Duruma göre, olayın özelliğine göre öldürmeye teşebbüs, cinsel suçlar, kasten yaralama, hakaret, tehdit gibi suçlardan yargılanabilecektir. Kanunlarımız kadın yönünden pozitif ayrımcılığı getirmiş, kadını koruyucu tedbirleri uygulamaya getirmişse de ülke olarak kadın cinayetlerini ve kadına yönelik şiddeti durdurana kadar mücadelemiz devam etmeli. Lütfen şiddet görüyorsanız hakkınız için mücadele edin. Birilerinin sizi susturmasına müsaade etmeyin. Tekrardan Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Tüm kadınların özgürce yaşayabildiği bir dünya diliyorum.